Merhaba, programda faturalarınızı nakit kasa hareketiyle kapatabilirsiniz. Bunun için ilk önce kasalar sekmesine geliyorum. Kasamı incelediğim takdirde şu anda herhangi bir bakiyesi bulunmamakta. Sol menüden faturalar sekmesine geliyorum. Mouse'un sağ tuşuyla yeni satış faturası diyorum. Karşıma çıkan ekranda carimi seçiyorum. Alt listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Stok kartlarımı görüntülüyorum. Stoğumun üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. 10 kilogram olsun ve birim fiyatı da 10 TL olsun. Faturanızın detaylarını girdikten sonra fatura kapatma alanında aşı ok işaretine basıyorum ve nakit diyorum. Karşıma otomatik olarak kasamı seçebileceğim alan çıkmakta. Programda birden fazla kasanızla çalışma sağlayabilirsiniz. Merkez kasamı seçiyorum. Kaydet diyerek işlemi tamamlıyorum. Kasalardaki durumunu inceleyelim. Sol menüden kasalar sekmesine geliyorum ve az önce yapmış olduğum faturamı nakit kapatma işlemim kasalarda tahsilat olarak giriş yapıldı ve bakiyesine de işlemiş oldu.